Selamlar dostlar. JavaScript serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videoda kurulum aşamasını göreceğiz. Neler gerekli vesaire. Çok kısa tutacağım videoyu. İlk olarak en önemli parçamız, olmazsa olmazımız diyebilirim, Node.js arkadaşlar. JavaScript kodlarımızı çalıştırabilmemiz için Node.js'in bilgisayarımıza kurulu olması gerekiyor. Arama motoruna Node.js yazıp Enter'a bastığınızda ilk çıkan sıradaki sayfaya gidebilirsiniz veya URL'den nodejs.org diyerek de bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Buradaki indirme butonuna tıkladıktan sonra sizin için setup dosyası otomatikman indirilecektir. Setup dosyasını açtıktan sonra next next diyerek default şekilde kurarsınız. Kurulum işlemi tamamlanacaktır çok kısa bir süre içerisinde. Node.js bilgisayarımızda düzgünce çalışıp çalışmadığını öğrenmek için Windows kısmına cmd yazarak komut işlemini sistemini açtıktan sonra node -v yazarsak da kurulmuş olan versiyonu görebiliriz. Eğer bir versiyon çıkmıyorsa veya hata mesajı alıyorsanız Node.js bilgisayarınıza kurulmamış veya düzgün şekilde çalışmıyor demektir arkadaşlar. Node.js'i kaldırıp tekrardan kurarsanız muhtemelen çalışacaktır. Onun yanı sıra npm -v yapıp npm'in de versiyonunu kontrol edebilirsiniz. Npm Node.js kurulurken yanında onunla beraber kuruluyor. Bu bizim için şimdilik olmasa bile daha sonraki serilerimizde işimize yarayacak bir şey. Paket yönetim sistemidir kendisi. Daha sonraki videolarda anlatacağım bunu zaten. Bunu da kontrol ettikten sonra ikinci bir kurulum aşamasına geçelim. Burada da bir IDE, yani yazılım geliştirme ortamı diyebilirim. Bu Visual Studio Code olmak zorunda değil. Herhangi bir IDE'da kullanabilirsiniz. İşte Atom olabilir, Sublime Text olabilir. Ben yazılıma ilk başladığımda Sublime Text kullanıyordum. Ama o zamanlar, yani ben kullandığım dönemde Live Server özelliği yoktu. Şu an var mı bilmiyorum. Yani herhangi bir Live Server özelliği olan bir yazılım geliştirme ortamı kullanabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Ben sadece Visual Studio Code kullanıyorum. Bu yüzden bunu gösteriyorum. Tekrar bunu setup'ını indirdikten sonra next next diyerek default bir şekilde hızlıca kurabilirsiniz. Programı açtıktan sonra sol üstten dosya, klasör açtıktan sonra <clears throat> yeni bir klasör oluşturup da açabilirsiniz. Veya masa üstünde oluşturduğunuz klasörü de açabilirsiniz. Burada gezgin klasörü açılıyor. Şu an klasörümüzün içerisindeyiz. Sağ klik yaparak veya sağ üstten yeni dosya, yeni klasör diyerek de yeni dosyalarımızı buradan oluşturabiliriz. Tabii ben bunun ismini yanlış yazdım. HTML olacak. HTML dosyayı isterseniz ünlem işareti deyip enter veya tab'la da açabilirsiniz. HTML 2 nokta üst üste 5 diyerek de HTML dosyanızı açabilirsiniz. Bunun yanı sıra uzantılar sekmesinden buraya markette ara kısmı var. Live server diyerek, tabii şu an ben de şurada Live Server'ı bulup buradan bu Live Server'ı IDE'nize kurun arkadaşlar. Ondan sonra IDE'yi bir kere kapatıp açarsanız daha düzgün şekilde çalışacaktır. Bu bizim için önemli. HTML ve CSS serilerini izlediyseniz video yayınlamış oldum. Orada da aslında kurulum yapılması gerektiğini gösteriyorum. Şu an port açıktı. Şimdi kapattım. Şimdi sayfamızı canlı şekilde, yani bu aslında bizim için lokalde bilgisayarımızda sanal bir server açıyor.
Sağ alttan Go Live diyerek de HTML sayfanızı ayağa kaldırabilirsiniz veya sağ klik yapıp Open with Live Server diyerek de default tarayıcınızı da açabilirsiniz. Şu an tabi sayfada herhangi bir şey yazmıyor. Şunu şu tarafa alalım, bunu da buraya alalım. Bunu tabi illa bu default tarayıcınızda kullanmak zorunda değilsiniz. URL'deki kısmı kopyalayıp herhangi bir tarayıcıda da açabilirsiniz. Şimdi mesela buraya gelip bir paragraf etiketi açıp işte buna lorem 15 deyip şu an kaydedersem canlı şekilde burada gördüğünüz gibi güncellenecektir. Live server kullanmazsanız şöyle bir durum olacak. Siz sayfayı kaydetseniz de buraya canlı şekilde gelmeyecek. Sayfaya gelip bir refresh atmanız gerekiyor. İşte F5 veya buradan yenilemeniz gerekiyor ki güncel halini görebilirsiniz. O yüzden live server bizim için önemli. Bir de bir iki arkadaş kullandığım uzantıları sormuşlar. Onları da şuradan göstermek istiyorum kısaca. Videoyu duraklatarak burada kullanmış olduğum pluginleri, uzantıları görebilirsiniz. Buradaki bütün uzantıları kullanmıyorum bu arada. İşte Python'da bir şey denediğimiz zaman Python'ın pluginini indirmiştim vesaire vesaire. Burada en önemli şey Prettier, Live Server ve sizin için Auto Rename Tag olabilir. Bir de <clears throat> burada HTML, işte CSS kodların vesaire diğer kodların renkli gözükmesinin sebebi de Better Comments diye bir uzantı var. Bunu indirdikten sonra işte açıklama satırları, parantezler, işte herhangi bir her şey değişiyor, rengi değişiyor. Yani o soluk yapıdan sizi kurtarıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Prettier'de aslında onu da söyleyeyim hızlı geçerek. Bir formatır aslında, düzenleyici. Bunu da kısa bir araştırma yaparak ne işe yaradığını anlayabilirsiniz. Kendisi çok güzel bir uzantıdır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Zaten 4 dakikayı geçmiş bile video. Kurulum aşamasını gördük. İkinci videoda ilk kodumuzu yazmaya başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.